Bu videomuzda Arduino'yu kullanarak butona bastığımızda buzzer ses çıkartacak. Butonlarımızı çektiğimizde buzzer susacak. Böyle bir şey yapacağız. Devremize geçelim. Burada buzzer'ımız var. Burada butonumuz var. Burada kablolarımız var. Başlayalım. Buzzer'la başlayalım. Küçük olan ucunu dirence bağlıyoruz ve öbür ucunu eksiye bağlıyoruz. Alalım bir tane kablo. Öbür ucundan pinimize giriyoruz. Evet. Şimdi burada butonumuz var. Butonumuzu da yapalım. İstediğimiz yerden buradan girebiliyoruz. Yine öbür ucunu eksiye bağlıyoruz. Evet. Sonra eksiye bağladığımız yerden pinimize giriş yapıyoruz. Ve D3'e bağladım. Ve öbür son kalan ucundan da şöyle çıkartayım. Böyle yapayım. Artıya bağlıyoruz. Devremizi yaptık. Kodumuzu yazmaya başlayalım. İlk önce integer tipinde bir butonumuzu, buzzer'ımızı bir tanımlayalım. Burada buzzer'ımı ben 2'ye bağladım. Tabi bu da bir komut olduğu için bunda nokta virgül koymamız lazım. Şimdi butonumuzu tanımlayalım. Butonu 3'e bağladım ben. Bir de burada buton okunan diye bir şey tanımlayacağız. Çünkü butondan aldığımız değeri buton okunan kutusunun içine atacağız. Artık o butonla bir değer geldiyse buton okunanın içine gelecek. O yüzden onu açıp bakacağız bakalım hangi değer diye. Buna buton okunan, buton nokta virgül, bu da bir komut çünkü. Şimdi setup'umuza geçelim.
Yine pmod komutumuzu kullanarak buzzer'ımızı ve butonumuzu tanımlayalım. Buzzer'ımız output çünkü biz ona bir değer high low gönderiyoruz. O da ses çıkartıyor. Yani o bize bir değer göndermiyor. Biz ona bir değer gönderiyoruz. Şimdi yine pmod komutumuzla butonumuzu tanımlayalım. Butonumuz input. Niye? Çünkü butonumuza bastığımızda o bize bir değer gönderiyor. 0, 1, basılmadıysa 0, basıldıysa 1 gönderiyor. O yüzden bu da input, yani giriş, output çıkış demek. Şimdi setup do'muza geçelim. Burada buton okunan yazalım. Buton okunan eşittir digital read diyeceğiz. Çünkü biz butonu okuyacağız. Bakalım içinde ne var diye. Butonu evet okuduk, nokta virgül, çünkü bu da bir yine komut. Şimdi if'imize geldik, yani eğer diyoruz burada. Buton okunan eşittir eşittir, yani böyleyse buton okunan 1 ise parantezi kapattık. Süs parantezini açıyoruz, yine kapatıyoruz. Digital write komutumuzu kullanıyoruz ve buzzer'ımızı high yapıyoruz. Aslında burada butonuna bastığımızda led yanıyor ya, aslında onunla aynı gibi, sadece burada buzzer'ımızı koyuyoruz ve o ses çıkartıyor, yoksa yine aynı kod. Şimdi else'imizi koyuyoruz, yani o kod değilse sıfırsa burada direkt süs parantezimizi açıyoruz, kapatıyoruz. İçine de Digital write komutunu yazıp, tabi R'si küçük olacak, kullanıp buzzer'ımızı low yapıyoruz. Nokta virgülümüzü koyduk. Şimdi programımız bu kadar. Bir bakalım yükleyelim, çalışacak mı? Programımız çalışma derleniyor diyor. Bu eski programdan kalma. Yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Yüklememiz tamamlandı. Devremizin çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Butona bastığımızda kodumuzu yazdık, devremizi yaptık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.